İstanbul'un trafiğini çeken bilir. Tam bir ömür törpüsüdür. Yıllardır da çözüme yönelik en ufak bir gelişme görmedik. Hep daha kötüye gitti. Hep daha kalabalıklaştı İstanbul'un yolları. Zaten yapılan son araştırmaya göre de örneğin geçen yıl her gün düzenli olarak yola çıkan bir kişi İstanbul'da fazladan yüz beş saatini trafikte geçirdi. Bu sayı bence az bile.
Çok trafik yiyoruz her gün. Her gün çok trafik yiyoruz. Yarı günümüz orada geçiyor yani. Trafikte geçiyor.
İstanbul Üniversitesi'nde yapay zeka destekli yapılan araştırma da bu durumu doğruluyor. Mega kentte yola çıkanlar geçen yıl fazladan yüz beş saati trafikte kaybetti. on kilometrelik mesafeyi trafik nedeniyle en az yirmi iki dakikada geçebildi.
Zamanım boşa gidiyor. İki saattir burada dolanıyorum, bir park yeri bulamıyorum.
Anadolu yakasında oturuyorum. Avrupa'da yani Şişli'de Avrupa yakasına geçiyorum her sabah. Zaten ortalama bir saat kırk dakika bir trafik sürüyor sabah.
İstanbul'da yılda ortalama on altı binden fazla gerçekleşen trafik kazası da sıkışıklığın bir başka nedeni.
Özellikle cuma günleri trafiğin çok yoğun olduğu ve trafik kazalarının en çok yaşandığı gün olarak tespit ettik. Sabah beş ile sekiz saatleri arasıyla akşam yine işe dönüş zamanına denk geliyor. Temelde en büyük etken aslında insan ve araç sayısı doğal olarak. Sizin yapacağınız yeni bir yol, yeni bir tesis aslında kısa bir süreliğine iyileştirme sağlayabilir ama gelecekte orta ya da uzun vadede yine trafik sıkışıklığına neden olacaktır.
İstanbul Planlama Ajansı'nın daha geçen yıl yaptığı araştırmaya göre kentte yaşayan her iki kişiden biri için İstanbul'un en büyük sorunu trafik. Üstelik uzmanlara göre trafikte yaşanan bu sıkışıklık, kaybedilen sürenin çokluğu insanların psikolojisine de yansıyor.
Trafikte çok uzun süre geçirmek insan canlısının aslında en rahatsız olduğu durumlardan bir tanesinin tetiklenmesine sebep oluyor. Bu da kısıtlanmak. Anksiyete bozuklukları, kaygılar, depresyon, depresif duygu durum. O yüzden trafikte sürekli bu bağırışlar, en ufacık bir korna sesiyle dönüp bağırmalar, kavga etmeye meyilli olmalar.
TÜİK verilerine göre İstanbul'da trafiğe kayıtlı beş milyon sekiz yüz binden fazla araç bulunuyor.